Kadınlarda sık görülen idrar kaçırma sorununu tetikleyen faktörler neler? İdrar kaçırmanın tedavisi nasıl yapılır? Rahim sarkması nasıl belirtiler verir? Kadınlarda en sık görülen hastalıkların tedavi yöntemleriyle kadın hastalıkları ve doğum uzmanı operatör doktor Derya Uyan Düz az sonra Konuştukça da.
Kadın hastalıkları ve doğum uzmanı operatör doktor Derya Uyan Düz stüdyo konuğumuz. Hoş geldiniz Derya Hanım.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz. Evet.
Hoş bulduk.
Evet, konumuz da idrar kaçırma ve rahim sarkması. Öncelikle idrar kaçırmadan başlayalım.
Hı hı.
Genel olarak ülkemizde görülme sıklığı nedir?
Şimdi bu kadar güzel konudan sonra benim idrar kaçırma anlatmam pazar pazar çok güzel olmadı ama çok önemli bir konu.
Ama maalesef gündelik hayatta ve toplumda çok sık rastlıyoruz.
Özellikle menopoz sonrası kadınlarda, çok doğurmuş menopoz sonrası obez kadınlarda çok sık gördüğümüz, aslında oranını bilmediğimiz, çünkü insanların çoğu bunu saklıyor. Çünkü bir utanç meselesi olarak görüyor. Gerçekten de psikososyal bir boyutu olan bir konu. O nedenle aslında değinmek istedim. Benim kendi yakınlarımdan da biri son dönemde idrar kaçırdığını söylemediği için santral sinir sistemine kadar uzanacak patolojiler ortaya çıkabiliyor.
Tabii.
O nedenle kadınlarımız idrar kaçırdıklarını söylemekten utanmamalılar. Hani bu mesajı açıkçası verebilmek için programa katıldım. Oranı bilinmiyor. Milyonlarca insanın aslında dünyada bundan muzdarip olduğu düşünülüyor. Daha çok tabii ki kadınlar. Ben de işte kadın hastalıkları ve doğum uzmanı olarak kadınlara değineceğim.
Evet.
O zaman Derya Hanım, bu çok sık görülen bir şey ama tam olarak oranını sakladıkları için ülkemizde maalesef tam olarak bir sayı vermemiz mümkün değil anladığım kadarıyla.
Bilemiyoruz. Aynen. Doğurganlık oranı ülkemizde yüksek. Bu nedenle de hem rahim sarkması hem idrar kaçırma çok fazla görülüyor.
Evet.
Doğurganlığın buna neden olmasının en büyük nedeni de idrarı tutan kas yapılarının özellikle vajinal doğum sırasında hasar görmesinden kaynaklanıyor.
Bu neden oluşur? Sebeplerini alalım isterseniz çubuğumuzu da burada ekran üzerinde fizyopatolojisi, anatomisinden bir bahsedelim.
Tabii. Ben önce kabaca bir anatomisinden bahsetmek isterim. Aha.
Bir üniversite yıllarına dönelim bir.
Çok anladım.
Evet.
Çok detaylandırmayacağım tabii ki herkesin anlayabileceği şekilde.
Evet, evet.
Bir kere karnımızın içerisinde kadın organları birbirlerine çok yakındırlar. Burası böyle armut gibi görülen yapı rahmimizdir. Hemen önünde idrarı tutan mesanemiz bulunur ve çıkımında üretra dediğimiz bir boru şeklinde bir yapı vardır ve bu üretrada idrarın çıkışını engelleyen sfinkter dediğimiz yapılar vardır, kas yapıları vardır. Burası idrarı tutan kas yapıları vajinal kas yapılarıyla aslında bir bütünlük sağlar ve bir hamak gibidir. Bu nedenle gebelik, özellikle rahim içerisinde yerleşen gebelik hem mesane kapasitesini etkileyerek hem buradaki kaslarımızı da etkileyerek aslında doğumun şeklinden öte gebeliğin sayısı, gebelik şekerinin olup olmaması, iri bebek taşıyıp taşımamasına göre idrar kaçırma oranlarını arttırır.
Gebelik döneminde.
Yani bir kişi,
Bir fizyolojik bir dejenerasyon mu yani? Bir süreç mi bu yani?
evet tabii ki buradaki sinirleri ve kaslı tabii ki
6-7 gebelik olan bir kişi bir anne da olma ihtimali daha yüksek o zaman.
daha yüksek, evet. Gebelik sayısıyla alakalı aslında, doğum şekliyle birebir alakalı değil ama normal doğum yapanlarda bu risk biraz daha artıyor.
Evet. Değil. Gebelik sayısı.
Çünkü bu kasları daha çok etkiliyor. Kas yapılarını ve onları giden sinirleri daha fazla etkiliyor. Yani toplumumuzda zaten hani vajina demek bile bu kadar utanç vericiyken bir de bir idrar kaçırmayı söylemek çok zor bir şey bir kadın için. Aynı zamanda evet tipleri var, onlara da değineceğim.
Tipleri var mı bu idrar kaçırmanın hocam? Evet.
Aynı zamanda idrar kaçırma hijyenik anlamda da çok etkiliyor kadınları. Sürekli vajinal enfeksiyonlar, idrar yolu enfeksiyonları görülebiliyor.
Evet.
Tipleri var. Açıkçası anamnezle çok kolay anlayabileceğimiz bir şey. Şöyle bırakayım bunu.
Tabii.
<laughs> Anamnezle çok kolay anlayabileceğimiz bir şey. Çok böyle ürodinamik testlere falan ihtiyacımız yok aslında. Çok basit. Bize başvurduklarında basit testlerle anlayabiliyoruz. Öncelikle bize geldiğinde kadının kaç doğum yaptığını öğrenmeye çalışıyoruz.
Ya bir kadının böyle kilolu bir çocuk dünyaya getirdikten sonra genel olarak başımıza gelen bir şey. Doğum yapmamış bir kadında çıkma olasılığı var mı?
Tabii ki doğum yapmamış bir kadında da ortaya çıkabilir.
Onun sebebi ne oluyor hocam?
Genetik yapısı önemli.
Genetik yapıdan mı?
Bu kasları, bu hani hamak dediğimiz sistem genetik olarak halk arasında eti kötü derler ya, böyle daha gevşek kadınlarda idrar kaçırma sık görülebilir. Yani hiç doğurmamış bir kadında da görebiliriz.
Bir de yaşlı kesimde gözüküyor galiba.
Evet, östrojen burayı çok destekleyen bir şeydir.
Yaş ilerledikçe
Özellikle menopoz sonrası östrojen desteği ortadan kalkınca sadece mesanemiz sarkmaz, aynı zamanda rahmimiz de, ileride ondan da bahsedeceğim, rahmimiz de sarkabilir.
düşmesiyle beraber. Evet.
Kabaca tiplerinden bahsedecek olursam sıkışma tipi idrar kaçırma vardır öncelikle.
Tiplerinden evet.
Bu sıkışma tipini genelde ilaçla tedavi edebiliyoruz. Çok daha
Edebiliyoruz.
Daha kolay.
tedavisi ilaçla yapılabilen bir tür. Sıkışma tipi tuvalete yetişememe, yani mesanenin aslında hiperaktif olmasından kaynaklanan bir durum. Tuvalete yetişememe durumlarıdır ve dediğim gibi anamnezle çok rahat anlaşılabilecek bir durumdur. Bana başvuranlarda ilk sorduğum şey işte altta yatan herhangi bir hastalığı var mı? Özellikle şeker hastalığı, obezitesi var mı? Daha önce geçirilmiş bir cerrahisi var mı? Ve daha sonra ultrasonla özellikle rahimdeki miyomlar mesaneye bası yaparak bu idrar kaçırmayı çok destekleyebilirler.
Bakılıyor.
O nedenle bir ultrasonla mutlaka bakıyorum.
Yani erkekte prostatın etkilediği gibi mesaneyi kadında da etkileyen faktörleri güzelce anlatıyorsunuz.
Aynen.
Evet. Diğer tip nedir hocam?
Diğer tipte stres inkontinans.
Evet, stres inkontinans.
Adı üzerinde karın içi.
Gece kaçırmam diyoruz. Nocturnal enürezis değil değil mi bu?
Efendim? Hayır, nokturnal enürezis gece kaçırma daha çok çocuklarda görülen.
Nocturnal enürezis değil. Çocuklarda gece kaçırma, hayır. Çocuklarda da.
Bu stres inkontinans ise öksürmeyle, karın içi basıncının arttığı durumlarda, işte
Heh, basınç artmasıyla.
Hapşırma falan da oluyor.
hapşurmayla olan tipler. Bunlar daha çok,
Ağır kaldırmayla
Ya da mesela çok şiddetli gülünce falan da oluyordu galiba.
evet, karın içi basıncı artıran her durum. KOAH hastalarında çok görüyoruz biz.
olabilir.
Çünkü çok fazla öksürüyorlar. Gerçekten bu önemli. Çok güzel bir şeye değindiniz. KOAH hastalarında gerçekten çok görüyoruz idrar kaçırmayı. Stres tipi inkontinansın tedavisi daha çok cerrahi.
Cerrahi.
Ürologlar da yapıyor, biz de yapıyoruz.
Üroloji de giriyor.
Üretranın boynuna hamak şeklinde yaptığımız operasyonlar var. TVT, TOT isminde. Hani bunların detaylarına girmeyeceğim çünkü çok teknik konular.
Veyahut da biz kadın doğumcular karından laparoskopik yöntemlerle de kapalı yöntemlerle de orayı asma operasyonları yapabiliyoruz. Üretranın boynunu. Çünkü orada o üretra dediğimiz borunun mobilitesi artıyor. Bu nedenle oraya bir destek oluşturmaya çalışıyoruz aslında. Diğer tedavilerde yani cerrahi tedavilerin dışında daha non-invaziv yöntemlerimiz de var.
Evet.
İleride programın sonuna doğru zaten değineceğim bunlara.
Peki hocam idrar kaçırmayla beraber rahim sarkmaları da görülüyor. Bu birlikte görülen mix bir olay mı? Hangisi önce başlıyor ya da aynı anda görülebilir mi? Bu nasıl?
Evet, ikisi de aynı anda görülebilir. Burada göstermiş zaten rahim ağzının sarkması.
Evet.
Bunları destekleyen dokular birlikte olduğu için rahim sarkarken mesaneye de bir miktar sarkıtabilir tabii ki.
Evet.
Bazı durumlarda biz mesanenin sarkmasını toparlamak istemiyoruz. Çünkü o kendi kontinans yani idrarın içinde kalmasını sağlıyor.
Hı. Evet.
Onu çok iyi değerlendirmek lazım. Ama bu rahim sarkmasıyla gelen hastalarımız da yine menopoz sonrası kadınlar ve ellerine bir şey geldiğini söyleyerek, sırtlarının ağrıdığını söyleyerek geliyorlar.
Evet.
Daha doğrusu gelmiyorlar, en son anda geliyorlar.
En son anda geliyorlar.
Buralarda ülser oluşuyor, yaralar oluşuyor.
Evet. Reaksiyonlar oluyor.
Ondan sonra başvuruyorlar. Aslında bunun tedavileri de tabii ki cerrahi tedaviler yapıyoruz. Eğer kadının yaşı ileri ve doğurganlığını tamamladıysa genellikle rahimini alma eğilimine gidiyoruz ve asıcı ameliyatlarımız var. Bütün o dokuları yukarıya doğru astığımız ameliyatlarımız var.
Hı hı.
Dediğim gibi çok iyi değerlendirmek lazım. Mesanenin eğer hafif sarkması, idrar kaçırmama nedeni oluyorsa çok fazla mesaneyi de toplamıyoruz aslında. Çok basit testlerle yapabiliyoruz muayenehane şartlarında. Stres tipi kaçırmada özellikle bir Q-tip test dediğimiz aslında kulak çubuğu gibi bir şeyle üretraya onu girdirerek oradaki açıyı ölçerek, çok basit öksürterek oradaki açıyı ölçüyoruz ve üretranın yani o borunun mobilitesini anlamaya çalışıyoruz.
Hı.
Öksürtüyoruz. Zaten çoğu öksürtünce kaçırıyor. Bunu görebiliyoruz, gözlemleyebiliyoruz. Ve yapacağımız bir testte mutlaka idrar kültürü testi yapmalıyız. Çünkü en çok nedenlerden biri de idrar yolları enfeksiyonudur.
Evet. İdrar enfeksiyonları da çok etkiliyor.
Ama bu da zaten rahim idrar kaçırdığı için kapmış olduğu bir enfeksiyon herhalde.
Her ikisi birbirini aslında çok destekler.
Yani tetikliyor.
İdrar yolu enfeksiyonları sık geçiren idrar yolu enfeksiyonu olanlar altta yatan başka hiçbir patolojisi yoksa bile idrar kaçırabiliyorlar. Tam tersine idrar kaçıranlarda idrar yolları enfeksiyonu da çok sık görebiliyoruz. O nedenle daha basit, daha temel şeylere bakmak, hani böyle komplike gözle bakmamak, hastayı bütünsel değerlendirmek çok önemli.
Burada erken teşhisin tedavide önemi var mı? Ya erken başlamak tedaviye ileride daha problemli bir durum olabilir mi? Ciddi komplikasyonlar. Tedavi olmazsa kişi.
Tabii ki, tabii ki. İdrar yolu enfeksiyonlarının zaten biliyorsunuz üriner sepsise kadar giden bir ucu var maalesef ki.
Evet. Giden tehlikeli.
O nedenle hani erken dönemde özellikle idrar yolu enfeksiyonlarını tedavi etmek ve sarkıklığı tedavi etmek, o dokuları desteklemek bizim için önemli. Hatta çok basit yöntemler bile var ürologların uyguladığı ama Hasta seçimi, uygun hastaya uygun tedavi bizim için çok önemli.
Evet. Yani danışanın hemen gelmesi lazım. Uzman doktora
Ama bu ülkemizde
Evet.
gidip tetkik yaptırması lazım.
maalesef genel olarak dediğiniz gibi idrar kaçırma böyle çok fazla paylaşılan bir şey olmadığı için, bir utanç meselesi haline geldiği için sağlık anlamında da ihmal ediliyor ve belki belli bir zaman geçtikten sonra sizin tedavi etmeniz çok daha
Psikososyal.
Çok çok zorlaşıyor.
zorlaşıyor.
Ben dediğim gibi çok basit yöntemler uygulamaya çalışıyorum. Lazer kullanıyorum.
Evet. Bu lazer teknolojisi de son zamanlarda büyük bir trend duyuyoruz biz de.
Lazerin
Teknoloji çok gelişti her alanda, her anlamda.
Her anlamda gözde falan da zaten.
vajinal gençleştirmede bile kullanılıyor lazer biliyorsunuz.
Olay evet. Evet.
Oradaki yumuşak dokuda az önce de bahsettiniz zaten kolajen sentezini arttırıyor.
Evet, evet. Tetiklemek.
O nedenle hani hamak gibi
Bu fraksiyon lazer teknolojisi gibi bir teknolojiyle mi acaba lazer?
erbium yak lazer, onunla yapıyoruz.
Erbium lazerdi, evet. Böyle hasar verip kolajen elastini desteklemek.
O bölgeye, evet, kolajen sentezini arttırıyor. O bölgeye hamak görevi görüyoruz yine.
Sıkılaştırmasını sağlamak.
Üretra çevresine kolajenin artmasını sağlıyoruz.
Bir çatı, örümcek ağı gibi çatı destek oluşsun diye.
Aynı zamanda destek oluşturuyoruz. Vajinal atrofide vesairede de bu lazer, fraksiyonel lazeri de kullan.
Genel anesteziyle mi yapıyorsunuz hocam bunu?
Anesteziye hiç gerek yok.
Ha, hiç yok.
Hiç ağrılı bir işlem değil. Ağrısız, kokusuz.
Şimdi bu anlamda ürken, hani size gelmekten korkan, böyle bir operasyon geçirmekten endişeli olan hastalarımız olabilir. Lazer tedavisi son derece konforlu, çok kısa sürede hem sonuç alınabilecek hem de herhalde daha diğer ameliyatlara göre.
Geri dönüşü çok iyi oluyor ama ileri düzeyde yapamıyoruz lazer tedavisini. Orta ve hafif düzeyleri, yani ilk başladığı dönemde yaparsak daha iyi oluyor.
He. O zaman işte yine başa dönüyoruz.
Aynen.
Mutlaka ki erken teşhis çok önemli.
Kesinlikle.
Lütfen bunu hani dışarı söylemeyeceğim, utanacağım. Gidin bir hekime, en azından teşhis konsun, tedavi başlansın ki bu ihtiyaçlar bir an önce giderilsin, değil mi?
Bu rahim sarkmalarında da lazer teknolojilerini kullanıyor musun?
Öyle. İşte onun da lazer teknolojisi kullanıyoruz ama onun da seviyeleri önemli. Çok ileri seviyelerde o da çok etkili olmayabiliyor.
Seviyeler önemli.
Cerrahi gerekebiliyor. Yani bir kadın doğumcu kadının hayatında çok önemlidir.
Evet.
Bilmiyorum, benim hayatımda çok önemli.
Çok, kesinlikle öyle.
Hepimiz için çok zor bir şey aslında kadın kimliğimizle barışmak ve bir kadın doğumcuya kendimizi açmak. O nedenle sanırım bize çok iş düşüyor bu durumda. Hani biraz daha hastalara kendimizi daha farklı tanıtıyoruz gibi geliyor. Hani zamanla bence bunları aşarız.
Hı hı.
İdrar kaçırma evet çok özel bir şey ama ben hastalarımdan fark ettiğim, hani bana bu konuyu çok daha rahat, çok daha kolay söyleyebiliyorlar. O nedenle kendilerini ona göre, çünkü insanın kuaförü kadar değerli bir şey değil mi?
Doğru.
Psikoterapik bir yaklaşım gerekiyor.
Kadın doğumcu.
Bak ne güzel güven veriyorsunuz,
Evet.
Evet, çok.
enerjiniz güzel. İşte güven olayıdır doktor hasta iletişimde.
Kesinlikle.
Bu çok önemli ki kendini iyi ifade edebilsin, doktor da yardımcı olabilsin bu konuda.
Kesinlikle öyle. Yani ilk muayeneden itibaren kadın doğumcuya güven ve aynı kişiyle devam etmek bence bir kadın için çok önemli bir şey.
Yani mesela tedavi başladı ve olumlu aldınız geri dönüş.
Hı hı.
Tekrar gerileme ihtimali var mı?
Şöyle anlatayım, seans seans yapıyoruz idrar kaçırmada ve prolapsusta, yani rahim sarkmasında tedaviyi. En fazla 4 seansa kadar yapıyoruz.
Hı.
Zaten ikinci seanstan sonra yavaş yavaş etkileyip etkilemediğini anlıyoruz. Ve yaptıktan sonra bir hafta cinsel ilişki yasaklıyoruz kadınlarda. Çünkü oranın pH'sı değişmesin, kolajen sentezine herhangi bir etkisi olmasın diye.
Hı hı.
Yani zaten ikinci seanstan sonra yavaş yavaş anlayabiliyoruz. Genelde aynı zamanda vajinal daraltma ile birlikte olduğu için cinsel hayatları da çok olumlu etkileniyor.
Evet.
O nedenle çok olumlu geri dönüşler alıyorum.
Özel başlıklar var, çok özel cihazlar var. Orada fibroblast hücrelerini uyarıyor, elastin kolajen salınıyor.
Evet.
Orada lifting etkisi gösteriyor. Bunlarla ilgili benim de bazı doktor arkadaşlarla fikir görüşlerimiz oldu. Gerçekten günümüzde
Evet.
Siz bu konularla çok ilgileniyorsunuz zaten.
güzel sonuçlar da güzel de sonuçlar alınabiliyor.
Hı.
Biraz aslında kadın doğum estetik falan böyle birbiriyle paslaştığımız bizim kadın doğumcularla bazen fikir alışverişi yaptığımız konular.
Evet, evet. Aslında kadın doğumun estetiği son dönemlerde biraz daha arttı.
Art. Biz yönlendiriyoruz bu konuda.
Evet, evet. Biz biraz daha böyle şey bir branştık, hani ciddi böyle doğurtalım, <laughs> ondan sonra jinekolojik, onkolojik operasyonlar yapalım diye.
Evet, eskiden.
Bu lazeri kadın hastalıklarının başka tedavislerinde kullanabiliyor musunuz hocam? Sadece bu anlamda mı kullanılıyor? Başka var mı?
Yani miyom ameliyatlarında kullandığımız lazerler var.
Hı hı.
Ben etkili bir şekilde kullanıldığını henüz çok görmedim ama. Miyomun genelde tedavisi %90 tedavisi ameliyattır ama. Çok büyük miyomlar, 5 santimin üzerinde kanamayı arttıran miyomlar, işte mesaneye bası yapan veyahut da bağırsaklara bası yapıp kabızlık yaratan semptomatik olanları biz ameliyat ediyoruz. Onlarda da daha çok işte laparoskopik veya robotik cerrahiler uygulamayı yeğliyoruz.
Normal yaşam tarzındaki burada izleyicilerimize, kadınlara tavsiyeniz nedir? Bu tür idrar, mesane problemleri, idrar kaçırma olmasın, sarkma olmasın diye normal diyet, egzersiz neler tavsiye edersiniz?
Yaşam alışkanlıklarını değiştirmek çok önemli.
Yaşam.
Ben yemek yemeyi çok seviyorum. O yüzden çok karbonhidrat almayın diyemeyeceğim kimseye.
Evet.
<laughs> O yüzden çok kilo tabii ki iyi değil ama tabii ki dengeli kilo önemli bizim için.
Çok kilo iyi değil bir kere. Dengeli.
Sıvı tüketimlerini kısıtlarken çok kısıtlamaları da iyi bir şey değil. O nedenle sıvı günlükleri tutulabiliyor. Hani danışmanlık alırlarsa eğer sıvı günlükleri, belli bir saatten sonra sıvı almamak, çok kahve tüketmemek, sigara içmemek, bunlar çok önemli. Alkol tüketimine diüretik etki gösterdiği için
Etkiliyor direkt
Bir de uykudan
alkol tüketimine
diüretik etkisi var.
önce belli bir zaman sonra sıvı tüketimini kesmek gerekiyor değil mi?
önem vermek, kesmek gerekiyor.
Kafe, çay, kafein tüketimini azaltmak.
Aha. Bunlar önemli.
Spor.
Spor çok önemli. Yoga, Kegel egzersizleri yine.
Oo.
Bunlar çok önemli. Bilmiyorum, ben sporu sevmeyen bir insanım. Siz nasılsınız? <laughs> Bir doktor olarak gayet tembel bir insanım.
Özlem Hanım, <laughs> Özlem Hanım yanında Özlem Hanım,
O konuda ben ilgiliyim. <laughs>
<laughs> Ne güzel.
ben de yapıyoruz spor da. Yani bu anlamda tabii ki yaşam tarzı, bu tür alışkanlıklar önemli. Başka neler tavsiye edersiniz?
Bir de belli aralıklarla şunu da mutlaka izleyicilerimizle paylaşmak isterim ben de. Erken teşhis çok önemli ve kadın hastalıklarında da özellikle belli aralıklarla mutlaka ki kadın hastalıkları hekimine başvurmalı ve kontrol edilmeli değil mi?
Tabii ki. Zaten düzenli simir tahlili, düzenli kadın doğum muayenesi, jinekolojik, onkolojik hastalıkların çoğu sinsi olur biliyorsunuz.
Evet, benim de en çok önemsediğim.
Özellikle yumurtalık kanseri.
Çok hızlı ilerliyor.
Yani rahim ağzı kanseri için biliyorsunuz her 3 senede bir en kötü simir yapılmalı. Eskiden yıllık yapardık ama yeni yayınlarımız artık 3 senede bir yapılabileceğini söylüyor.
Evet.
Bunlara çok dikkat etmek gerekir. Ama yıllık mutlaka jinekoloğunuzla
Bir kontrol, muayene.
Görüşmek.
bir temas etmeniz bence çok değerli ve çok önemli.
Ama
Erken teşhis.
Evet.
çok güzel bir sohbet ettik. Çok güzel anlattınız.
Evet.
Evet, teşekkür ediyoruz.
Ayağınıza sağlık.
Teşekkür ederim.
Çok
Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Ne güzel.
teşekkür ediyorum.
Sizin enerjiniz de çok güzeldi.
Sağ olun.
<laughs>
Evet, biz de sohbetimize Biran Hoca ve benim sihirli tarifimle devam ediyoruz.
Aa, özel durum, özel.